Aa, Nisa ile Melisa beni çağırıyor. Ne oldu yine ya? Denize gelmişler benden izinsiz.
Baba maskeler geldi.
Pijama maskeliği kuma gömdüler.
Evet, maskeli mi? Aa, maskeler pijama maskeli kuma mı gömdü?
Evet.
Nerede? Aa, aa, aa bakar mısınız?
Baba orada bak. Etrafında maskeler var.
Aa, yanıma gelin. Beraber gidelim. Aa, pijama maskeli ne yapmışlar? Kuma gömmüşler.
Baba bilmiyorum.
Koşun çıkaralım.
Baba.
Pijama maskeliyi çıkartalım.
Baba bak.
Baba yardım edelim.
Baba bak.
Aa, dur bir saniye. Melisa, Nisa. Aa, bir saniye bakar mısınız?
Baba orada.
Aa, maskeler ne yapmış?
Evet. Bak sadece kafası dışarı çıkmış.
Aa, pijama maskelinin kolu bacağı var ya kumun altında kalmış.
Evet.
Aa, maskelere bakar mısınız? Hangi maskeler bunlar? Aa, bonus kafa. Aa, örümcek adam. Peltek göz de var. Aa, bonus kafa da burada.
Evet.
Aa, Nisa, Melisa.
Tatlı palyaço da orada.
Bakar mısınız? Aa, oradaki kim? Hello Neighbor.
Hello neighbor. Evet.
Aa, aa Melisa, Nisa.
Korkunç palyaço. Peki.
Şu pijama maskelinin haline bak. Kolu bacağı var ya şeyin altında kalmış. Kumun altına koymuşlar.
Baba diğer çizgiye geçebilir miyim?
Kumun altında kalmış.
Yanına bıraksana.
Çıkartalım. Dur maskelerin buradan geçelim.
Baba ilk önce maske...
Evet buradan buradan.
Baba ilk önce maskeleri kaldırsak.
Hayır ben canadan geçelim. Gelin Nisa, Melisa. Önüme gelin. Evet buradan şu boşluk var ya. Bu boşluktan geçeceğiz. Pijama maskelinin önce elini kolunu kurtaracağız.
Yanına geleceğiz.
Kumun altından çıkartacağız.
Evet.
Ve maskelerden kurtarmış olacağız.
Evet.
Bir, iki, üç dediğim zaman dur dur. Nisa, Nisa, Nisa. Çizgileri geçmeyelim. Üç dediğim zaman pijama maskelinin yanına gidiyoruz, tamam mı?
Çizgilere dokunmayalım. Baba çizgilere dokunamayız.
Tamam, zıplayarak pijama maskelinin yanına gidiyoruz. Üç deyince bir, iki, üç koş. Pijama maskelinin yanına kurtaralım şunu.
Baba geldim.
Aa, aa kumun açın. Aa, maskeler duruyor mu? Aa, Squid Game maskesi de var. Aa, orada komik Joker var.
Baba hadi.
Aa, Hello Neighbor da orada.
Baba hello neighbor.
Arkanızda duruyor. Aa, şuna bakar mısınız? Örümcek adam nasıl bakıyor oradan?
Ay.
Pijama maskeliyi çıkartalım. Nisa, Nisa bu tarafa gel. Kurtaralım şunu. Pijama maskeliyi kurtaralım.
Baba ilk önce kolunu.
Tamam. Açın kolunu çıkartın. Hadi şu maskelerden bir an önce kurtaralım şu pijama maskeliyi. Aa, aa çıkartın.
Aa.
Bırakın. Ha, kolu nerede? Kolu çıkar çıkart. Çıkartın çıkartın. Aa, aa, aa yırtıldı.
Baba.
Aa, yırtılıyor bu.
Yırtılıyor.
Yırtılıyor.
Aa, aa balonmuş bu. Aa, balonmuş.
Gövdesinden ayrıldı.
Aa, balonmuş. Aa, uçtu.
Aa. Baba gitti.
Aa, gidiyor bu. Aa, balonmuş ya bu. Aa, bakar mısınız?
Aa. Baba gövdesi kaldı.
Nisa koş şunu yakala.
Baba.
Nisa yakalayalım. Aa, kolu bacağı burada kaldı. Yakalayın, getirin getirin çabuk.
Baba yakaladı Nisa.
Yakaladın mı? Aa, yakalamış. Aa, Nisa yakalamışsın. Bakayım böyle ne bu? Aa, ben pijama maskeli sandım bunu.
Baba kertenkele bu.
Pijama maskeli.
Aa, kertenkeleymiş Nisa bu.
Aa.
Aa, kertenkeleymiş.
Baba dur içine hava doldurayım.
Hava doldur da bari havaya bırakalım ya. Uçamayacak artık bu.
Baba ip var mıyım?
Aa, ip, ip varsa bağlayabiliriz ama. Aa, uçmaz ki.
Neyse ya bırak.
Bırakalım. Aa, Nisa bırakacakmış. Uçmaz ki. Nisa uçmaz artık pijama maskelimiz. Aa, gitti. Gitti Nisa bu.
Baba neyse
Gömelim.
Gömelim mi? Pijama maskeliği gömüyor Nisa, Melisa. Hadi buraya koyalım. Burada gömülü kalsın, tamam mı?
Hadi bu kadar yeter. Baba kumda kum koyuyoruz.
Ya ne yaptınız iyice? Aa, kum doldurdular pijama maskelinin içine, bakar mısınız ya? Aa, bir şey diyeceğim.
Baba, biz, baba maskelerin yanına gidelim.
Maskelerin yanına gidelim. Ben de onu söyleyecektim Nisa, yürü. Maskelerin yanına gidelim. Aa, ne oldu? O poşet oldu. Market poşetine döndü. Aa Nisa.
Eve kum götürelim.
Aklıma bir şey geldi. Marketten abur cubur aldığımızda bunun içine koyarız. Market poşetimiz olur. Değil mi?
Evet.
Pijama maskeli market poşeti. Hadi koşun maskelerin yanına gidelim. Yürü gidelim. Şunlar ne yaptı orada? Aa ne oldu? Aa.
Baba.
Aa yok. E, buradalardı.
Baba.
Aa, pijama maskelinin evet zaten bak.
Herhalde bize maskeli gidince.
Nisa senin pijama maskenin yarısı burada. Burada değiller miydi? Maskeler buradaydı.
Evet.
Evet bak tek bu kalmış.
Hatta baba şurada bonus kafa vardı.
Evet burada bonus kafa vardı.
Burada.
Baba ayak izleri.
Ayak izleri mi? Aa o tarafa mı gitmişler?
Baba bunun ipi var mı?
Aa ipi varmış. Aa, aa bunun ipi varmış.
Baba.
Nisa uçan balonun ipi varmış burada. Aa, aa ipi nereye kadar gidiyor? Nisa bakar mısın? İpi görüyor musun Nisa bak. Bak ipi varmış burada.
Aa. İp.
Upuzun ipi varmış. Neyse bırakalım. Ee maskeler nerede?
Aa baba.
Maskeler yok.
Baba ayak izlerini takip edelim ama her yerde var.
Doğru söylüyorsunuz. Evet evet evet. Hadi koşuyoruz. Ayak izlerini takip edeceğiz. Maskeleri bulmamız lazım.
Telefonumu kıracaksın. Ya telefonumu kıracaksın. İnek ver şu telefonumu. Telefonumu kırdın. Ne yaptın sen ya? Hı? Gelme, gelme, gelme. İnek geliyor, inek geliyor. Kaç, kaçın. Beni burada görmez herhalde. Şuna bak ya, telefonuma ne yaptı? Hı, geliyor. İnek geliyor. Aa, beni burada görmez herhalde. Bu telefon çalışır mı acaba? Hiç de çalışacak gibi durmuyor. Aa, geliyor. Kaçın, inek geliyor. Geliyor mu acaba? Saklanayım bari. Hı? Geliyor. Arabada kilitli, açılmıyor. Nereye saklanacağım?
Atlattım herhalde. Oo, beni bırakmamış peşimi. Kaçmalıyım. İnek geliyor, inek geliyor, kaçın. Kaç kaç. Ya bu inek benim peşimi bırakmıyor. Telefonumu da kırdı zaten. Aa, ses geliyor, bağırıyor. Eve gelecek, saklanayım eve. İnek geliyor, inek geliyor, kaçın. Nereye saklanacağım ben ya? Aa, bu çadıra saklanacağım. Şuna bak ya, telefonumu ne hale getirdi. Dişlemiş her yerini. Çalışır mı bu acaba ya? Şarja taksam şarj olur mu? Gitti mi acaba? Ya nasıl kurtulacağım ben bu inekten? Bu çadırın içinde beni görür mü acaba? Sesi geliyor, içeri mi girdi ne? Of ya, karnım da acıktı. Ne yiyeceğim ben şimdi? Dışarıda çıkamam, inek var. O içeri girdi, sesini duyabiliyorum. Dur bir bakayım. Ee, sesi var, kendi yok. Nerede bu ya? Oo, gelmiş. Ya ben çok acıktım ya. Mutfağa gitmem lazım. Aa, buldum. Çadırla beraber mutfağa gideceğim. Önümden geçse bile fark etmez beni. Evet, güzel fikir. Hadi gidelim. Ya mutfak bu tarafta mıydı ya? Bir gidelim bakalım. Oy, neyin sesi geliyor? Aa, evin içinde. Allah Allah, mutfağı bulamadım. Bu tarafa döneyim bari. Bu taraf mıydı ya? Evin içinde mutfağı bulamıyorum. Hangi odada bu ya?
Heh, mutfağa geldim. Ee, burası mutfak değil. Aa, mutfak diğer tarafta kalmış. Şu mutfağı da bir türlü bulamadım. Aa, inek. Görmez herhalde beni. Görürse var ya. Eyvah. Aa, mutfak burası herhalde. Ee, burası mutfak değil. Hı? İnek. Babam nerede ya? Aa, babam bulayım. Baba, baba neredesin? Baba neredesin? İnek geldi.